Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. sekiz Ağustos iki bin yirmi beş günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Etimesgut Topçu Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Eski kombimiz vardı, onu sökerek onun yerine Baymak Lunatec kombimizin montajını yaptık. beş yıl garantili. yirmi dört K V yirmi bin altı yüz kırk kalorilik cihaz, üç artı bir, dört artı bir, sekiz metre, on metre peteğe göre yani fazlasıyla rahatlıkla ısıtabiliyor. Müşterimiz kombiyi kendi almıştır arkadaşlar. Biz sadece montaj ve proje işlemlerini üstlendik. İnternetten de kendiniz alabilirsiniz. Genellikle kartlı satışlarda daha uygun oluyor. Ondan dolayı alabilirsiniz. Ama bazı kombiler defolu geliyor. Sıkıntı. Yani internetten kombi alabilir miyim deseniz bazı gelen kombileri bayağı bir yirmiye yakın çektim. Hasarlı gelebiliyor. Ondan dolayı da bilginiz olsun. Ee, Baymak kombinin yani izolasyonu korumaları sağlam. İnternetten gelen daha Baymak'ta o kadar bir sıkıntılı bir kombi görmedim ama Bosch bin iki yüz Buderus'un bazı kombilerin kartonu gerçekten iyice kargodan yerden yere atarken kasada ezilme, kırılma, içindeki parçalarda sıkıntı oluyor, bilginiz olsun. O yüzden e, ana bayilerde, satış bayilerinden alırsanız daha iyi olur. Fazla bir fark yoksa. Burası Etimesgut Topçu Mahallesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri Ankara'da bizden sorulur arkadaşlar. Bu işin doktoru, uzmanı biziz. Övünmek gibi olmasın. Kombimizin şöyle alt parçalarını komple değiştirdik. Ramazan kardeşim bir tane daha kırmızı bir şey ver. Üstteki vanamızın kırmızısını takmamışız bak. Güzelliğimiz orada yansımıyor. Arkadaşlar yoğuşma giderimize şöyle havalı koyarak güzel bir şekilde P P R C boruyla şöyle lavabo giderimizin altına şöyle çatal atarak bağladık. Özellikle yoğuşma giderlerini biz arkadaşlar, hah şöyle daha güzel oldu. Yoğuşma giderlerini P P R C boru ile çekiyoruz. Çünkü yerlerde bazı evlerde parke oluyor veya olmuyor. E, makine hortumuyla eskiden çekiyorduk bazen. E, deliniyor makine hortumları. O da parkenin altına falan su gidiyor. Ondan dolayı da eve sorun açıyor veya alt kata su basıyor. Daima P P R C boruyla çekmeye çalışıyoruz. Hafif şöyle dışarıyı gösterelim arkadaşlar. Müşterilerimiz sorarsa şöyle Topçu Mahallesi'nin neresine taktın diye. Böyle bu taraflara bir yerlere taktık arkadaşlar. Bir metre ilave bacamız var. yüzde iki, yüzde beş yukarı doğru meyilli gidiyor. Bacadaki yoğuşma suyu rahat gelsin diye şöyle yerden çekerek ocağımızın vanası yoktu. Şuraya bir tane yeni vanamızı taktık. Yeni on dört bin sekiz yüz ocak hortumumuzu bağladık. Birazdan gaz kaçak testimizi yapacağız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun, teşekkürler.
İyi günler de kullan. Güzel bir seçim. Müşterimiz bize sordu. Biz bunu E, önerdik. Kendisi de Baymak Duatec ya da Lunatec'te beş yıl garanti olduğu için Lunatec modelini tercih etti. Gülle gibi kombi Baymak serileri kesinlikle alıp kullanabilirsiniz. Bu arada bazı arkadaşlar Baymak'ı öneriyoruz diye siz Baymak bayisi misiniz diye hani e, soruyorlar. Arkadaşlar biz Baymak'ın bayisi değiliz. Her marka modeli satıyoruz. Siz ne isterseniz biz onun fiyatını, teklifini verir, onu takarız. E, Baymaklar güzel. Demir dökümde karar verdiysen kesinlikle Nitromix modelini alacaksın. Buderus'ta Buderus G B yüz yirmi iki sıfır altmış iki bunları alacaksın. E C A Proteus Premix güzel. Bunu alabilirsiniz kesinlikle. Zaten kombileri videolarımda var. Söyledim hangilerini alacaksınız diye. Oradan da karar verebilirsiniz. Fiyat olarak, performans olarak hem ucuz hem kaliteli olduğu için malum fiyatlar çıktıkça çıkıyor. E, o yüzden Baymak şu an en tutulan model. Genellikle herkes onu tavsiye ediyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.